Manasını okumasaydı, cennet ve cehennemin insanla münasebetini okumasaydı, insanın ihtiyacını okumasa, insana duyurmasaydı, insana ufku göstermeseydi, bütün bunların hepsi manasız kalırdı. Okunmayan bir kitap, manası anlaşılmayan bir kitap abestir. Demek ki abes yaratmayan Hazreti Allah'ın icraatı sübhaniyesi, tekvini ve teşri emirleri onunla nurlandığından dolayı o çok şeydir bizim için. Bu okuyan, okutan, anlatan, rehberlik yapan, her şeyi manalandıran, o manaları bizim içimize döken, işleyen, bize duyuran ve dolayısıyla bütün varlığı nazarımızda manidar bir kitap haline getiren, bir meşher haline getiren, cennetin bir koridoru haline getiren bir zattır. İşte bu manada bakınca olmasaydı kainatın manası yoktu. Olmasaydı olurdu kainat. Şimdi biz böyle bakıyoruz ona. Fakat o diyor ki ben dahi amelimle cennete gidemem. Tarih yazarları diyorlar ki onun 15-20 senede yaptığı şeyi dünyada hiçbir imparator gerçekleştiremedi. Ameli bu. İbadet-ü taatının derinliğini biliyorsunuz. Marifetinin derinliğini biliyorsunuz. Dünyadayken her an ayağının birisi cennette adeti öyle yaşıyor. Bir salkım üzüm alsaydım size yedirseydim oradan kıyamete kadar size yeterdi diyor. Bu dünyada öbür alemle iç içe yaşıyor. Ve cehennemin ürpertileriyle geriye çekiliyor. Öbür aleme ait metafizik mülahazalarıyla bütün öbür alemleri görüyor. Şimdi bu insan diyor ki illa en yetegammedeni Allahu bi rahmetin minhu ve fadlin. Allah fazlıyla, rahmetiyle beni tutup kucaklamazsa, hususi siyanetine mazhar etmezse ben de amelimle cennete giremem diyor. Bu eğer ben diyen bir insana bir şey ifade etmiyorsa, ona peygamber de bir şey anlatamıyorsa ona kimse bir şey anlatamaz. Hiç kimse ameliyle cennete giremez diyor. Sen de mi ya Resulallah? Ben de Allah'ın fazlı ve rahmeti olmazsa giremem diyor. Zalike fazlullah yu'ti men yeşâ. Allah fazli olarak onu dilediğini ihsan eder diyor. Şimdi Enbiya-i İzam iddiasızsa şayet, iddiasızlık bence onların yolunda yürüyenlerin şiarı olmalı. Bu açıdan insan arz ettiğim gibi demeli ki ben bu işin içinde olmasaydım, bulunmasaydım, bu insanların önünde görünmeseydim herhalde insanlar daha fazla teveccüh ederlerdi. Ama ne yapalım ki ben bu kadarım yani, daha fazla olamıyorum. Daha iyi olamıyorum. Daha kötü olmamak için de hizmetten kaçamam yani. Ne kadar yapıyorsam o kadar yapmaya çalışacağım. Zorlayacağım kendimi. Bu mevzuda yapılması gerekli olan şeyleri yapmaya çalışacağım diyecek. O işin içinde bulunacak ama kendisini de o işi hızlandıran, büyük başarılara sebebiyet veren, alıp ileriye götüren bir insan olarak görmeyecek. Belki tekerleğe çomak gibi görecek kendisini.
Ben de çomak gibi bu tekerleğe dönen sisteme eğer girmeseydim herhalde tekerlek daha hızlı dönecekti. Maksuda daha hızlı varılacaktı. Maksat daha hızlıca ve daha genişçe hasıl olacaktı demeli yani. İddiasız insan hali, iddialı insanların hali. İddiasızlık en önemli mesele kendi doğrularından vazgeçmektir. Vazgeçmek derken de yer yer onları mırıldanma vazgeçmişlik değildir. Riyakarlıktır o, münafıklıktır. Yerinde belki onun dediği şeylere yakın şeylerde zuhur edebilir. Bunu hiç söylememek, o fikri bir daha ağzına almama, o mevzuda iddiada bulunmama. Demiştim de, etmiştim de, falan etmişlerdi, filan etmişlerdi. Onu demeye kalkarsanız o benlikten tecerrüt edememenin, egodan sıyrılamamanın ifadesidir, hırıltılardır. Bu meselenin bir yanı, bir diğer yanı da çok makul fikirler ortaya koyabilir. Umum heyet hüsnü kabul göstermiyorsa, istişarede ona teveccüh olmuyorsa onu müdafaa edemez. Bu istişarenin istişare ile alakalı şeylerde sahabe-i kiram arasında, Efendimizin sahabe ile olan müşavereleri, muhavereleri arasında işin temel disiplini olarak onun üzerine artık söz söylenmemiş. Ve şavirum fil emr. Onlarla mesele istişare et. Feyzi azim fetevekkel alallah. Bir kere de azmettim artık Allah'a tevekkül ol ve yürü denmiş ona. Yoksa efendim işte ben şöyle demiştim de anlayamamışlardı da bu iş ondan dolayı aksamıştı filan. Bütün bunlar güftügüdür. Bence tasvip görmemiş fikirleri bunları hep söylüyorsa, unutmamışsa İbrahim Ethem için derler ya, o dönemde öyle çileler, seyri sülükler filan yok. Bu dönemde sadece onun da zühde dair dediği şeyler var. Muasır olan veya ondan biraz daha genç sayılan İbn-i Mübarek'in zühd kitabı var. Belki İbn-i Cerrah'ın zühd kitabı var. O dönemde biraz zühd duygusu, zühd düşüncesi etrafında daha sonra sistemleşen tasavvufi düşünce ifade ediliyordu. Bu da her şey bir yönüyle dünyeviliği, cismaniliği, bedeniliği, nefsaniliği kalben terk etme demekti. Ama insan ihtiyacı olan şeyleri yaşıyordu. Üstadın verdiği ölçüler içinde meşru dairedeki zevk ve lezzetin keyfe kafi geldiği kabul ediyor, onunla iktifa ediyordu. Öyle bir zühdü. İhtiyaçları kadar veya zaruret ölçüsünde dünya nimetlerinden istifade ediyor, meseleyi daha ötesine götürmüyorlardı. Öyle tafsilatıyla, öyle belli bir sistemde bahsedilmiyordu, anlatılmıyordu. Herkes biraz kitap ve sünnetten mülhem, Allah'a daha yakın olmanın yollarını araştırıyor, öyle bir yola giriyordu. Dünyayı kalben terk ediyordu ama kesmen dünyanın göbeğine oturuyordu bir yönüyle. Yani ne dünyayı kaybediyordu, Ne de ahireti uğurda feda ediyordu. Hele ahireti dünyayı kazanmak için asla kullanmıyordu. Teveccüh, insanların kendine bakması, kıymet atfetmeleri, bunun için bile maneviyatını dışına sızdırması meselesi ahiretle dünyayı peyliyor demektir. Bu da ayrı bir nifaktır, ayrı bir riyadır. İbrahim Ethem Hazretleri o dönemde işte diyorlar bunu menkıbe kitaplarında, şeyhinin kapısının önünde su taşıyor ona. Omuzlukla, omuzları da nasır bağlamış, yağır tutmuş ve birileri diyorlar ki, Hazret diyorlar, maşallah İbrahim Ethem hakikaten Belh'te tacını tahtını bıraktı geldi. Çok halis, hakikaten çok mahviyet içinde, dergahla varacağı yerden başka bir yerde bir şey de düşünmüyor. Tamamen kendini oraya vermiş. Birisini vazifelendiriyor, gönderiyor. Ayağında ihtimal onun da mahmuz gibi bir şeyler var. Ayaklarını mahmuzluyorlar onu. Kanıyor da belki bazı yerler. Dönüp diyor ki mahmuzlayana, efendi diyor sen öyle yapıyorsun ama biz onları çoktan Belh'te bıraktık diyor. Sonra dönüp geliyor o zat. Efendi soruyor ona, ne dedi diyor. Eza edince, cefada bulununca dedi ki biz onları çoktan Belh'te bıraktık. Demek diyor hala Belh'i unutmamış o. Asıl mesele o. Allah'ın dışındaki şeyler hiç hatırlamamak. Hepsini silip kafasından atmak. Göklerde uçsa, hala iddiası varsa, hala ben diyorsa, bu Allah'a değil, şeytana yakındır. Hiç farkına varmadan. Uçma önemli değil. Uçma karşısında Cüneyd'in ifadesi de, Hasan Şazeli'nin ifadesi de, insanlık varken Allah bizi yerde yürümek üzere yaratmış. Hayvan gibi uçmanın alemi de ne? Denizde yüzen balıklar çok, hayvanlar yüzüyorlar. Batmadan denizde yüzmek marifet değil ki. Azıcık ruh tezkiyesiyle onu yogiler de yapıyorlar. Yoga ile iştigal edenler, mistikler de yapıyorlar onları. Keramet değildir. Keramet kendini unutmak, mehafet ve muhabbet altında erimek, Allah'tan başka bütün mülahazalara karşı kapanmaktır. Cismaniyet ve bedenine ait şeyleri zaruret ölçüsünde, ihtiyaç ölçüsünde ne yapayım Allah'ım? Sen beni bunlara da muhtaç kılmışsın. Bunları gidermeden ayakta duramıyorum. O kapıyı aralık bıraktığın için onlardan o ölçüde istifade ediyorum. O kadar. Def'i bela kabilinden derler dilimizde. İhtiyaçları giderme, def'i bela kabilinden bunlarla münasebeti devam ettirme. Esası bu. İşin aslı buysa bence, ne olursa olsun, ne zaman olursa olsun insan her meseleye eviriyor, çeviriyor, getiriyor. Kendi aklına, kendi mantığına, kendi muhakemesine bağlıyor, kendi düşüncesine bağlıyor.
Kendinin ortaya attığı projelerine bağlıyor. Bunlara uyulmadığından dolayı yerinde falsolar yaşandığını iddia ediyor. Hezimetler yaşandığını iddia ediyorsa filan, gitsin başka bir dünyada bir yerde o marifetini çevirsin de görelim yani. Bakalım nasıl oluyormuş. Ben yaptım, ben ettim diyenlere bir tanesi kalktı dedi ki, gidip şimdi de yapsan ya yani. Mesela en baştakilere görüşme falan, gidip görüşsene onlarla yine. Sana aynen iltifat ettikleri gibi etseler ya. Oysa ki onlar da ehli dünyaydı. Onlar da öyle şirkten tam ari beri değillerdi. Onlar da insanlara esbab-ı zahiriye çok fazla önem veriyorlardı. Dolayısıyla bir heyete karşı gelmekten sakınıyorlardı. Bir heyet hatırına öne çıkan, şöyle böyle öne çıkan bazı kimselere iltifat etmek suretiyle bu heyetin genel hissiyatını avlamaya çalışıyorlardı. Siz öyle önde görünmeseniz, işin başında gibi görünmeseniz, siz siz olarak kalsanız hiç kimse iltifat etmez. Hiç kimse sizi alıp baş köşeye oturtmaz. Burada ben yakınlarımdan bir tanesine bir şey dedim de sağ olun dedim. Hizmete çok şeyler yapıyorsunuz. Ağladı benim yanımda. Dedi biz hizmete bir şey yapmadık dedi. Hizmet bizi kucakladı dedi. Biz onun içinde dünyamızı, ukbamızı kurtardık. Hepimiz biz hizmete çok şey borçluyuz. Nedir hizmet? Hizmet bir şahsı manevidir. Bu hizmette onun başındaki zat bile diyor, Said yok, Said'in şahsiyeti yok. Konuşan hakikattır. Hizmette nefy vardır, ispat yoktur. İspat edilecek zat odur. Dilin kelime-i tevhid söylüyorken, la ilahe illallah diyorken, hala illanın berisindeki şeye bağlı kalmak, onun sonuna gitmemek, bu yolda kalmışlık ve dökülmüşlüktür. Sen illanın berisinde kalacaksın. O masivayı nefyetmektir. Masivanın başında şuurlu olarak masiva olmaya karar vermiş, masiva olmada azimli olan bir melun varlık varsa o da insandır. Sen la ilahe illallah derken kendini de her şeyle beraber nefyetmiyorsan şayet ve götürüp meseleyi Allah'a bağlamıyorsan, o mevzuda söyleyeceğin her şeyde, göstereceğin her şeyde, keşfedeceğin her şeyde, kuracağın her şeyde sadece şeytanı sevindirir ve Allah'ın gazabına vesile olur. Ben yoktur. Şirkin hafifi bizdir. Tevhidin hakikisi de hüvedir. Hüvenin ıtlakı içinde her yerde hakim, kaim, her şeyi evren çeviren Hazreti Müdebbir Allah'tır Celle Celaluhu.
Soluğumuzu tutalım, hakikata imhanı nazar edelim. Öyle olunca bereket olur. Mâzâ vecede men fakade ve mâzâ fakade men vecede. Bunu bulan neyi kaybetmiş, yitirmiştir ki? Onu yitiren neyi bulmuştur ki? Firavunlar yolundan vazgeçerek peygamberler yolunda yürüyelim. Ne kadar yürüyebilirsek, demediğimiz, edemediğimiz, etmediğimiz yerlerde ikaz edelim birbirimizi. Muktezai beşeriyet, hepimizin nazarı ayara kayabilir. Ayar dediğimiz şey insanın kendi nefsi de buna dahildir. İlk defa gözümüzün iliştiği de kendimizdir. Gözümüz kendimize düşebilir. Kendimize tutkun, kendimize aşık yaşayabiliriz. İkaz edelim birbirimizi. Aşkın da, sevginin de, tutkunluğun da, tiryakiliğin de esası yapılması gerekli olan zat odur. İkaz edelim. Bu yanlış diyelim. Yanlışa doğru diyenden de uzak duralım. Yanlışı doğru görenden uzak durmak Allah'a yaklaşma demektir. Daha şumullu bir şey söyleyeyim burada müsaadenizle. Yaptığı işler ifade adına özne olarak hep ben deyip benliğini ileriye süren insandan uzak duralım, ondan uzak duran Allah'a yakın olur. Bin defa Ayşe anam desem ben, onun hakkıdır. Ömer bin Hattab desem, Ebu Bekir Sıddık desem, bu onların hakkıdır. Benim de ihtiyacımdır. Zaruret çizgisinde bir ihtiyaç. El mer'u mâ men habbe. Düşmüşün elinden tutar kaldırırlar. Biri olmasa biri, biri olmasa biri. Bu çok bizi yad ediyordu derler. Elimizden tutarlar. Onların bize, bizim verdiğimiz armağanlara ihtiyaçları yok. Bizimki kendimizi tanıtma adına onlara sesimizi duyurmadır. İnsanlığını koruyamamış insanlar, bu insanoğlu insanlara yakın durunca zannediyorum, insana avantajlardan istifade edebilirler. İnsana avantajlardan istifade etme gibi bir niyetimiz var. Allah inkisara uğratmasın. Nispette kendinizi bir şey görebilirsiniz. Kendiniz kendiniz olarak kendinizi bir şey görmeniz sizin aleyhinizde olur. Ben Allah'ın kuluyum, boynu tasmalı. Günahkar, mücrim, müsi, asi, şaki, efendisinden kaçmış.